Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Critial Ops'un yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Sizlerden bu mobil oyunumuz için süper ötesi beğeni bekliyorum arkadaşlar. Evet. Bugün farklı bir mobil oyun. Evet. Critial Ops daha doğrusu. Evet, hemen bir Evet, ilk başta deneme bir şey. Evet, silahımızı aldık. Buradan el bombası at.
Fire in the hole! Tossing frag!
Tamam, güzel. Evet, bu oyun arkadaşlar istenen bir oyundu.
Bomb has been planted. Defusing the bomb.
Bu oyun daha çok arkadaşlar daha çok bu Counter Strike'a benziyor. Daha çok Counter Strike'a benziyor.
Bomb has been defused.
Evet, oyun başlayacak herhalde. Burada değil.
Bomb has been planted.
Evet, oyun basitmiş. Oo, eğitimmiş bu. <laughs> Evet. Geliyorum arkadaşlar. Evet. Neredeler bunlar ya? Abi öldüm ya. Ulan. Abi öldüm, görüyor musun ya? Neyse. Hop. Of. Hop. Lan sen ne ara geldin?
Hoppa. Hop. Lan galiba kolsuz. Lan kurşunum bitmiş. Hop. Lan. Arkamdayım mı? Hayır, öleceğim. Hoppa. Hop. Hop. Geber. Lan şarjör. Bak şimdi bak bak arkadaşlar, bak şimdi bak ne yapacağım. Selamun aleyküm kardeş. Lan öleceğim. Hop. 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 Ah, öldüm ya. La. Evet, 28-13 güzel gidiyoruz. Aha şurada. Selamun aleyküm kardeş. Arkandan gelirim kardeş. Yalnız bu artık silah alamıyorum. Şeydeki silahı alamıyorum. Ulan adamla pompalı var. Hop. Hop. Süper.
Coalition wins.
Evet. Güzel. 34'e 14. Güzel. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet. İyi başlamama rağmen arkadaşlar iyi başladım oyuna. Evet. Güzel oyundu. 27 kill almışım arkadaşlar. 27 kill. Evet, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Critical Ops'un yeni bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.